Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Nazlı'yı gurktan artık bırakıyoruz. Altındaki yumurtaları kırmış. Ya ben de pek fazla rahatsız etmek istemiyordum. O yüzden de hiç bakmadım. Baktım altındaki yumurtaları kırmış. 2-3 tane kalmış. Onlar da cılık, yani içinde civciv olmayan yumurtalar. Şimdi onu gene tefomuzun yanına koyacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi başlayalım videomuza. Evet. Selamünaleyküm. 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 Bu yumurta kırma niye oluyor arkadaşlar? Vallahi ben de tam çözemedim. Yani şöyle göstereyim bir saniye kız. Kalk. Bak görüyorsunuz bütün yumurtaları kırmış. Bundan sonra seni gurk yatırtmayacağız. Şöyle alalım arkadaşlar bunu. Ben bunu zaten dün bit tozu bayağı bir uyguladım. Şöyle bakalım güzelce hayvanımıza. Yani bir toz bayağı kullandık. Yani şu anlık hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Tefo şimdi sana bir güzel şey etsin de şöyle bir gir içeri. Gir bakalım. Evet arkadaşlar. Bundan bir verim alamadık. Yumurtalar çöp oldu. Yani olur böyle şeyler kümeslerde. Yani susamış. Ya susamış da olabilir. Yani su da var ama kalkmıyor bazen. Bazen de işte yumurtasını kırabiliyor. Yani öyle de şahit olduk birkaç tane gurkumuzda. Yumurta kırma genelde ya susuyor ya da ne bileyim rahatsız mı oluyor fazla yumurtadan. Onu bir türlü çözemedim. Yani bilemiyorum. Şimdi Tefon'un da mahfuzları bayağı uzamış. Onları da bir videoda sökeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Dediğim gibi artık bu kızımızı kaldırdık. Ulan susamış. Suyun da var, niye içmiyorsun ya? Yani yerinden kalkmıyor. Yumurtaların üstünde bayağı bir böyle etmiş yani arkadaşlar. Bayağı bir batırmış. Yani o yumurtalardan da bir şey çıkmaz zaten. Değil mi kız? Ha ne zaman yumurtlayacak? Şu tipe bak ya, kocaman oldu. Annesi kadar oldu ya, maşallah maşallah. Şöyle bakalım abi, yok be abi ya. Yine yumurta yok. Yani yumurta yemimiz var. Ayretten buğday, ayretten mısır kırığı da var. Ama yani bir cacık yok. <laughs> Hala da bir yumurta yok. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle Tefon'un çocukları burada. Birisi burada, birisi burada. Bunun durumu iyi. Biraz kilo alması lazım. Yani daha yeni hastalıktan şey etti. Gene gözünde biraz şey var. Yani bilmiyorum abi, sadece şu ikisine oldu yani. Yani olan sadece şu koca iki tane Dark Brahma horozuma oldu. Ben de anlamadım yani. Seni ben alayım ya, gel. Gel ben seni alayım. Buna güzelce bir ilaç tekrardan sıkalım. Ha, bilemiyorum abi, yani sonuçta bir sürü tavuk var. Sen gel sadece hani en değerlisine, en kıymetlisine. Aslında hepsi kıymetli ama yapacak bir şey yok. Yani şöyle bakalım, yumurtaları aldım. Bu salak biraz kırmış birkaç tane yumurtayı. Şu hala da oturuyor, yumurta yapmıyor. Ya döveceğim seni ya, neyse. Şimdi şöyle çıkalım arkadaşlar buradan. Sabahın köründeyiz. Hindileri mindileri saldım, kapıyı da açtım. Tavuklarımız hepsi dışarı çıktı.
Şimdi reis ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Ya bunu gene gözünde köpüklenme olmuş ya. Buna bir ilaç uygulayalım arkadaşlar. Sonra videomuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, hindilere biraz böyle arpa ezmesi vardı. Islattım. Bizim hindilere attım böyle güzelce ne yesinler. Değil mi kız? <laughs> Hey maşallah. Bakacağım şimdi yumurta yaptın mı? Brahmamıza güzel bir tedavi yaptık. Sultan horozumuzu aldık. Oradan yeni yerine gene aynı eski yerine gene geri götürdüm. İyileşmiş. Bu sefer tavuğumuzun gözünde biraz sulanma vardı. Onu yeni oraya aldım. Birazdan o tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Tavuklara da verdim orada şu arpa ezmesinden güzelce ıslattım. Bunu aslında pul biber koysaydık iyi olurdu da pul biberim yoktu burada. Neyse alırız yarın. O bir tane karışım var zaten. Onu da yapacağım arkadaşlar. Yumurta yemiyle pul biberi güzelce karıştıracağım. Kimisi tavuğun ömrünü azaltır diyor ama yapacak bir şey yok yani. Bir kere böyle bir deneyelim. Siz de kırmak da istemiyorum. Yorumlarda görüyorum. Hadi abi denesene şunu falan diyorsunuz. Onu da deneyeceğim inşallah arkadaşlar. Bunların da şöyle kısa görüntüsünü çekeyim. Bunların da keyfi yerinde. Şöyle bir hırçaya bakalım arkadaşlar. Şurada bir yumurta var mı yok mu bakalım şöyle. Evet 1, 2. Evet gayet güzel arkadaşlar. Vallahi tavuklardan güzel yumurtluyor ya. Vallahi ya yiyoruz. Bir tane erkek bulacağız inşallah da bakalım. Yani şu anlık yok. Şöyle bir hırço. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun oğlum? Ey maşallah. Bunu da yıkayacağız. Havalar düzelsin. Yıkadıktan sonra da aşısını da götürüp vuracağız. Değil mi lan? Ha, üçkağıtçı. Ne? <laughs> Ya salıyorum arkadaşlar. Yani gün içerisinde de salıyoruz. Akşam salmaya gayret ediyorum. Akşam salıyorum. Dur oğlum dur. Dur şimdi şöyle arkadaşlar maşallah salatalar bayağı boyattı. Bakalım belki şu üstteki brandayı sökebilirim. Çünkü bayağı yukarı çıkarsa sıkıntı olur. Bakacağız inşallah güzel olacak yani. Salata da yiyeceğiz. Değil mi Hırço? He? Salata vereyim sana, yiyecek mi? He? Üçkağıtçı yerim seni. <laughs> Maşallah köpeğimiz gerçekten güzel. Şöyle patilerini de göstereyim. Yani bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Elime bakın, patisine bakın. Daha genç. Lan dur, bütün suyu üstüme attın lan. Bütün suyu üstüme attın. <laughs> Neyse bu burada takılsın. Yeni kulübesi zaten burada. Rami Reis, hindilerimi mi vurmaya geldin? Ne yapıyorsun?
Koruyorum.
Ama aman işte arkadaşlar, hindilerimizi Rami Bey koruyor, görüyorsunuz. Ha, yoksa ördeklerimi koruyorsun ha? Ulan ördekler size şikayetçi.
Yalnız az önce bu anne hindi şeyi vuruyordu ha.
Tavuğu mu?
Hayır tavuğu değil o hindiler dedik koyayım dedin ya diğer hindiler.
Ha, büyük hindileri mi? He, o zaman koymaya gerek yok değil mi?
Ha.
Şimdi koymayalım. Bizde 3 tane daha hindi var biliyorsunuz arkadaşlar. Onları da dedik ki bunun yanına getirelim ama vuruyor. O yüzden de he, o zaman reis koymayacağız değil mi onlara?
Bunları kovaladı zor ayırdı.
O abi onları da yapacak bir şey yok. Onları da büyüteceğiz. Hadi gel gidelim reis oraya doğru.
Şimdi arkadaşlar çatıdan su alıyor. Onu da sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, bungalov kümesimizde güzel de bir otlar daha çıkmadı. Yani buğdaylar daha çimlenmedi. Yakında çimlenirse çok da güzel olacak. İnşallah yavaş yavaş çimlenir. Hayvanlarımızı da biraz havalar düzelince, yani biraz böyle güneşlenince buraya koyacağız yani. Zaten içeride biliyorsunuz kekliklerimiz. Böyle buraya da güzel böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Camdan su içeri girmesin diye böyle bir sistem yapacağım. Bakalım yani güzel olacak. Şimdi bunlar da böyle takılsınlar. Bunlar da yemleniyor. Bunlara da verdim. Şöyle arpa ezmesini ıslattım. Islatınca yiyorlar. Kuru yemiyorlar arkadaşlar. Şimdi gidelim kümesimize bakalım. Ne olmuş kümeste? Yağmur çok fena yağdı. Şimdi biz de şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bu bayağı bir şöyle şişti. Eyvah, içeride su dolu. Bakın şöyle yapıyorum. Yani şuradan su akıyor. Ona nasıl bir şey yapacağız? Reis sence ne yapalım buraya Rami?
Vallahi.
He? Biraz daha kereste alıp <laughs> yine masrafa gireceğiz.
Aynen. Biraz daha masrafı girecek.
Evet ya çatıda şu an mesela tahtam yok diye nasıl oldu? Bak 1, 2, 3 tane tahta, <laughs> 4 tane tahta, 5, 6, 7, 7 tane tahta atmışım yani koca kümese. O da kerestem yoktu reis. Yani şimdi mesela gidip aslında vallahi gideceksin, tamam mı, kereste alacağım. Biliyorsun zaten ben yıkıp yapmayı çok seviyorum. Yani böyle de sıkıntı oldu ya. Bu niye böyle yaptı ben onu anlamadım. Çatısını az tahta koyduk diye bayağı bir yağmur da yağdı.
Acaba o yüzden az tahta olduğundan orada biriktiler herhalde.
Aynen orada birikti, o da sıkıntı oldu. Bilemiyorum ya. Nasıl yapacağız? Gene mecbur sökeceğiz çatıyı komple bir daha yapacağız yani. Bayağı bir tahta kullanmam lazım ama değil mi? Şimdi baksana oradan çökmüş aşı. Lan nasıl çöktü lan o? He, yağmur o kadar fazla, gerçi yağdı bayağı da. İşte demek ki çatıda biraz sıkıntı yapmışız. Abi yani bilmiyorsun sonuçta, çatıyı yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ya üstüne su döküyorsun no, gidiyor mu diye bakıyorsun. Ya da işte şey <laughs> bak şimdi. <laughs> Ulan üçkağıtçı herif. Ne yapıyorsun? Git, ben her tarafı doldurdum zaten. Yemiyorsun burada. He? Bu da benim kırma tavuklarımdan arkadaşlar. Maşallah. Şimdi şöyle şu horozumuzu size göstereyim. Horozu buraya getirdim. Horoz burada. Horozun keyfi yerinde. Gayet güzel. Baba biraz dönbaşlık var yani. Onu da bir çözüm bilemedim ya. Bulamadım. Öbür tavuklarımız burada. 1, 2. Horozumuz orada. Öbür tavuğu da yana aldık. Ona da ilaç verdim. Şöyle gidelim. Tefomuz da orada. Ha bu arada şu kızımızı kaldırdık. Biraz suya bastım arkadaşlar. Yani dedim ki hani soğukluk olsun diye. Bu ne lan? Oo, buraya da yumurtlamışlar. İyi, güzel, gayet güzel. Şöyle jilet Kamil yine eşliyordu. Civcivlerimize şöyle bakalım. En sonunda hasta hayvanlarımızı gösterelim. Onları da yani iyileştireceğiz inşallah. Bakalım. Evet, bu kız ne yapıyor bu kız? He? Dışarı salayım seni. Çıkacak mı dışarıya?
He, üçkağıtçı seni. Suluğu da şöyle bir temizleyelim arkadaşlar. Şöyle maşallah 3 tane çocuğum var. Burada suluğumu da temizledik. Anasında böyle de yem var. Orada da suluk var. Şurada da yemi var. Gayet güzel bir şekilde annelik yapıyor. İnşallah basmaz üstüne. Aa, tek istediğim o. Bak şu horoz. Bak Dark Brahmalarda reis şöyle oluyor. Horoz bu oluyor. Tavuk o oluyor. Yani enteresan. Yani civcivken nasıl anlaşılıyor dediklerinde biz sadece mesela ben sadece Dark Brahma beslediğimde şöyle. Tavuğu öyle oluyor, horozu böyle şu renkte çıkıyor. Yani hemen ayırt edebiliyorsun yani ama şu üçkağıtçıya bak şimdi bembeyaz çıkmış. Yani onu ayırt edemem yani. Dark Brahma'da erkenden ayırt edebiliyoruz. Neyse şimdi hacı şöyle gelelim. Son hastaları da gösterelim. Hasta tavuklarımızı. Yani Brahma'yı aldım. Bak buraya da yumurtlamışlar. Denizli tavuğumla Lohman oraya yumurtlamış. Şimdi lan ne ara bitirdiniz lan yemi? He? Şimdi arkadaşlar bunu buraya aldım. Zaten gözlerinde sıkıntı var dedim. Gözlerine damla sıktık. Şu tavuğumuzun da şöyle biraz gözlerinde sıkıntı vardı. Biraz tıraş ettim göz etraflarını. Ondan sonra göz damlasını uyguladım. Bunlar burada birkaç gün duracak. Ondan sonra düzelecekler. Şu bir de güzel bir yem de verelim. Levodox'ta suyuna koyuyorum. Yani değiştiriyoruz her gün ama işte dediğim gibi iyileşiyor. Yani o sultan horozum iyileşti. Şimdi bunları iyileştireceğiz. Evet, keklikler de ulan ne şerefsiz orada he. Şikayetçiler de gayet büyüdüler arkadaşlar. Böyle bunları da göstereyim. Bunlar da biraz daha havalar ısınsın dışarıya alacağız onları da. Sabel potlarımız vardı. Sabel potlar görüyorsun, bir tanesi iyileşti. Öbürü de ayaklardan sıkıntısı var. Bunu da iyileştirmeye çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.